Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün oyunda otomatik zombi kesme yöntemini göstereceğim. Tabi bu işlem sadece bilgisayar üzerinden L D Player ile bağlanırsanız oluyor arkadaşlar. En başta onu söyleyeyim. İşlemimiz oldukça çok basit. Şöyle dünyaya geliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi işlem kaydı yazıyor. Ben burada daha önce bir işlem kaydı yapmıştım. Bunu silelim. Öncelikle bir kontrollerimizi yapalım. Buradan on dördü seçelim. Evet. Şimdi kayda başlayabiliriz arkadaşlar. Buradan kayda başla dedim. Çok hızlı olmamıza gerek yok arkadaşlar. Buradan ara diyorum. Takım oluştur. Birinci takımımı seçiyorum. Ve arkadaşlar bitmesini bekleyeceğiz. Başka hiçbir yere dokunmamıza gerek yok arkadaşlar. Ve bunun sağlamasını da yapacağız. Oyunla ilgili sorularınız olursa bunları sormaktan sakın çekinmeyin arkadaşlar. Yorumlarda bahsedebilirsiniz. İstediğiniz bir konuyla ilgili video olur. Her türlü yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar bilgilerimle. Evet. Şimdi zombiyi kessin. Evet, şehre döndü. Biraz bekliyorum bir beş on saniye. Çünkü bazen zombilerin takıma göre kesme oranı oluyor arkadaşlar. Yani bu ben güçsüz bir zombiye gönderiyorum. Bu bende fazla değişkenlik göstermez ama sizlerde belki gösterebilir. Şimdi arkadaşlar şu profil altın barının altındaki can yerine tıklıyorum. Buradan bir, iki defa tıklıyorum. Buradan çıkışa bir kere basıyorum. Biraz bekliyorum. Kaydı sonlandır dedim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun sağlamasını yapacağız. Döngüyü manuel olarak durduru seçiyoruz burada. Eğer on defa yapmak istiyorsanız bunu buraya on yazarak on defa yapmasını sağlayabilirsiniz. Eğer ben durdurana kadar kendi devam etsin derseniz buradan döngüyü manuel olarak durdur diyorsunuz. Ya da isterseniz saat olarak koyun. Mesela bir saat boyunca böyle devam etsin gibi şeklinde seçenekler var. Kaydet diyorum arkadaşlar. Burada play işareti var. Yürüt diyor. Buna basıyorum. Evet, şimdi mouse'a hiç dokunmayacağım. Bakalım sağlamasını yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Bakın. Benim mouse'um burada. Benim yaptığım hareketlerin aynısını işlem kaydı olarak yapıyor. En sonunda da zombiden kaybettiğimiz yirmi dayanıklı geri alıyoruz. Orada videoyu sonlandırmıştık. Evet, biraz daha bekleyeceğiz. Bir dahaki zombi kesene kadar bekleyin arkadaşlar. Herhangi bir aksilik çıkmaması için. Şu anda kusursuz ilerliyor ama. Ya ben bu taktiği arkadaşlar genelde zombi etkinliği oluyor. Zombi kesme etkinliği oluyor. V S'lerde puan alıyorsunuz. Onlar da mesela işim olduğu zaman böyle yapıyorum. En azından başında beklememe gerek kalmıyor. Evet, bakalım dayanıklılığı geri alacak mı?
Baba.
Evet. <laughs> Bu arada içeri de kızım geldi. Evet. Gördüğünüz gibi benim mouse'um hala burada. Evet, şu anda kusursuz işliyor arkadaşlar. İnşallah işinize yarar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.